Hepinize selamlar. iki yüz yirmi Garage'ın bu haftaki bölümünde çok kısa bir sürede başımın belası olmayı başaran mafsalı üretiyoruz. iki yüz yirmi Garage'ın önceki bölümlerinde elektrikli motosiklet dönüşüm projemde hub motor ve motosiklet gövdesini Vespa'nın gövdesini bağlayacak olan parça, yani mafsalın üretimi için uğraşmıştım. Uğraşmıştım, hatta biraz fazla uğraşmıştım ama maalesef ki bir sonuca ulaşamamıştık. Piyasada bulduğum elektrikli motorla uyumlu, aldığım ölçülere göre de Vespa ile minör farklılıklar dışında uygun olacağını düşündüğüm bir mafsal satın almıştım. Ve bu mafsal üzerindeki braketleri keserek gövdeye uygun hale getirip ardından da pin ölçüsünü uydurup kullanmayı planlıyordum. Ta ki bütün braketleri kesip mafsalı gövde üzerine koyana kadar. Gün geçmiyor ki mevcut maşanın adaptasyonunda yeni bir problemle karşılaşmayayım. Evet, dileğim karşılaşmamak. Keşke problemle karşılaşmasam ama bir tane daha problem fark ettim. Şu ana kadar mevcut mafsalla yaptığım ölçümlerin hepsinde aslında mafsal biraz daha yukarıdaymış gibi davrandım ve en büyük önceliğim mafsalın gövdeye. Önceki bölümlerden de hatırlayacağınız üzere mafsal gövdede birçok noktaya girişim yapmış, ölçüsel farklılıkları nedeniyle de kullanıma uygun değildi. Şu anki durum şu şekilde. Bu kısımdaki saca hala bir girişim var. İki hafta ve yoğun emek sonrasında mevcut mafsalın kullanılamayacağına ve yeni bir mafsal yapılması gerektiğine karar vermiştim. Fakat yeni mafsalı sıfırdan kendi başıma üretmem mümkün değildi. Burada bol miktarda kesme, biçme, kaynaklama ve bilimum ekipman gerektiren işten bahsediyoruz. Dolayısıyla ben de işi uzmanına bırakıp mafsal üzerinde Matador Motors'tan Elet'le birlikte çalışmaya karar verdim. Matador Motors'ta Instagram üzerinde paylaştığı muhteşem Honda projesiyle tanıştım. Elet'e projeyi anlattığımda kendisi de dahil olmayı kabul etti ve ben haberi alır almaz Vespa'nın gövdesini arabanın arkasına attığım gibi Maslak'ın yolunu tuttum. Eski mafsalda yaşadığım problemleri aktardıktan sonra ve yeni motorla çalışma prensibini gösterdikten sonra Elet hemen tasarıma başladı. Piyasadan aldığım mafsal maalesef gövdeye girişim yapıyordu. Pin boyu ölçüsü uygun değildi, süspansiyon bağlantı noktası uygun değildi ve tekerlek merkez ekseni olması gerektiği yerde değildi. Şimdi tüm bu problemleri nasıl çözdüğümüzü adım adım anlatacağım. Tasarım ve üretim aşamasına geçelim.
Tasarımı sınırlayacak ölçüler belirlendikten sonra tasarım süreci başladı. Yapılacak yeni mafsal tasarımı çift kollu olmasına rağmen Vespa orijinalinde tek bir süspansiyona sahipti. Gövdeye tek noktadan süspansiyon bağlantısı yapılacağından üretilecek mafsalın özellikle burulma dayanımının da yüksek olması gerekiyordu. Burulma dayanımını daha da arttırmak ve aynı zamanda tekerleğe çalışma alanı bırakabilmek için farklı kalınlıklarda çelik kullanılarak bir tasarım yapıldı. bir buçuk milimetre et kalınlığındaki çelik profil üçgen bir yapı oluşturacak şekilde beş milimetrelik çelik levhaya kaynaklanarak gördüğünüz mafsal tasarımını ortaya çıkaracak. Ardından uygun ölçülerde bir mile kaynaklanarak Vespa'nın gövdesine bağlanacak. Üretim aşamasında ilk iş tasarımı profil üzerine çizerek kesilecek yerleri belirlemek. Elet bunun için kağıt bant kullanıyor. Çelik üzerine yapıştırdığı kağıt banda tasarımdaki ölçüleri çizerek kesilecek yeri çelik üzerine aktarmış oluyor. Bu hem pratik hem de keserken takip edeceği bir hat oluşturduğundan hata ihtimalini düşüren bir uygulama. Bir sürü kıvılcımlı ve cancanlı kesme işlemiyle profili kesiyoruz. Şimdi sırada diğer taraf var. Aynı markalama ve kesme işlemi bu parçaya da uygulanıyor. Ne kıvılcım yaptı ya. Mafsalın her iki tarafı için de profil gerekli ölçülere göre kesildikten sonra önceden lazer kesimi yapılmış beş milimetre kalınlığındaki çelik levhalara kaynatılacak. Lazer kesim kısmı farklı bir atölyede yapıldığından bu süreci sizle paylaşamıyorum. Kesme bittikten sonra motor mili ve onu mafsala bağlayacak somunun arasındaki boşluğu doldurmak üzere pullar hazırlanıyor. Elet'in elinde daha eski bir projeden kalan pullar var. Deliklerini uygun ölçüye getirmek için genişletiyoruz. Matkap da ters ışıkta çok sinematik gözüktü be. Kaynağa geçmeden önce levhaların montaj sonrası oluşturacağı ölçü motor üzerine monte edilerek kontrol ediliyor. Bu gördüğünüzde eski bir Honda Cross motorundan çıkan mafsal mili. Dış ölçüleri uygun, sadece iç kısmına orijinal mili oturtabilmem için tornada bir boru hazırlanıyor. Hazırlanan boru bu mil içerisine sıkı geçme bir şekilde yerleştirilecek. Kaynak yapılacak parçaların temas noktalarına kaynak ağzı açılıyor. Bu sayede hem kaynak yapılırken ilave edilecek malzemeye yer açılacak hem de kaynağın daha büyük bir yüzeyden parçaya tutunarak daha sağlam olması sağlanacak. Biraz daha kıvılcımlı ve havalı görünen işler yaptıktan sonra bitmiş parça bu şekilde gözükecek. Yaklaşık kırk beş derecelik bir açı uygun. Aynı kaynak ağzı profil üzerine de açıldı.
Şimdi sıra geldi kaynaklamaya. Kaynak için M I G ya da gazaltı kaynağı olarak bilinen kaynak metodunu kullanıyoruz. Kaynak öncesi parçaların doğru şekilde sabitlenmesi çok önemli. Bu tekil bir iş olduğu için mengenelerle sabitlemeyi yapsak da seri üretimde hızlı ve daha hatasız kaynak için özel tasarlanmış kaynak fikstürleri kullanılıyor. İşe tüm parçaları noktasal olarak birbirine tutturarak başlıyoruz. Tüm kaynak dikişini şimdi yaparsak bir hata olması halinde geri dönüşümüz çok zor ve zaman alıcı olacak. Bu yüzden parçaları bir arada tutacak kadar kaynak yeterli. Mafsalın iki tarafı da puntalandıktan sonra motor üzerine montajlıyoruz. Bir sonraki parçaya kaynaklarken final pozisyonda olmaları çok önemli. Evet, gayet güzel gözüküyor. Mafsal ve motoru gövdeye bağlayacak mil üzerine konumluyoruz. Profillerin mile kaynaklanacak kısımları daha önce kesilmişti. Motor mili ve mafsal mili arası ölçüsü doğrulandıktan sonra mafsal milinin orta noktasını buluyoruz. Aradaki ölçüleri de hızla teyit ettikten sonra motorun hizasını kontrol etmek için yüksek teknolojili el aletimizle son doğrulamayı yapacağız. Naylon bir ip. Bu ipi en basit ifadeyle bir çekül gibi kullanarak orta ölçünün mafsal boyunca doğru olduğunun sağlamasını yapıyoruz. Çekülün ne demek olduğunu Google'layanları bir adım öne alalım. Konumdan emin olduktan sonra mafsal kolları mile kaynaklanıyor. Tüm puntalama işlemi bittikten sonra sırada ilk kostümlü prova var. Şu görüntüde itiraf edeyim heyecanlandım. Elektrik motorunun gövdeye bağlandığı ilk an bu ve bence çok güzel gözüküyor. Motor ve mafsalı söküp süspansiyon bağlantı braketini kaynaklayacağız. İki punta ve bu da tamam. Süspansiyondan bahsetmişken size süspansiyonun son halini göstermemiştim değil mi? Tamamen yenilendi ve elektrostatik toz boya ile bu harika renge büründü. Bunun orijinal paslı süspansiyon olduğuna inanmak gerçekten zor. Ve gövde bir kez daha masada.
Bu arada gövdenin alt kısmının hala boyanmadığını fark etmişsinizdir. Buraya dışarıda pütürlü boya olarak duyacağınız, yoldan fırlayacak olası taşlara karşı kauçuk parçacıkları içeren bir boya uygulanacak. Bu da motor toplandıktan sonra pastaya götürdüğümde yapılacak. Ve yerine oturdu. Motor milinin gövdeye dayandığını görebilirsiniz. Süspansiyon bağlantısı sonrası süspansiyon bu noktaya kadar sıkışamayacağından herhangi bir çarpma problemi yaşamayacağız. Buraya kadar sürtmeden inebiliyor olması zaten herhangi bir yere sürtmeyeceğinin göstergesi aslında. Süspansiyonu da yerine takalım. Hem süspansiyon braketinin konumunu hem de final pozisyonda bir girişim olup olmayacağını kontrol edelim. Mil de buraya gelecek ve işte bu. Süspansiyonun rengi çok güzel oldu be. Keşke dışarıdan da gözükse. Neyse, belki de o taraftaki kapağı takmam. Mafsal tekrar fikstüre oturdu. Şimdi tüm bağlantının kaynaklanmasına sıra geldi. Kaynaklanan yüzeydeki boyayı temizlememize rağmen hala biraz boyayı da yakıyoruz sanırım. O çıkan kıvılcımların ve dumanın bir kısmı yüzeydeki boyadan kaynaklanıyor. Bu arada şunu söyleyeyim, yapısal sağlamlık için tüm boşlukların kaynakla doldurulmasına aslında gerek yok. Bu dikişi hem profilin içine su alarak paslanmasını önlemek hem de bitmiş parçanın güzel gözükmesi için yapıyoruz. Mafsalı ters çevirdik, arka tarafına da kaynak yapıyoruz. Atölyenin akşamüstü ışığı da çok güzelmiş ya, bayıldım valla. Şu anda gördüğünüz kaynak işlemi punta kaynak yaptığımız tüm yüzeyler doldurulana kadar devam edecek. Ardından yüzeydeki kaynak malzemesi taşlanarak temizlenecek ve güzel görünen bir yüzey elde edilecek. Bitmiş parçaya toz boya uygulandıktan sonra da artık kullanmaya hazır olacağız. Ve evet, sonunda mafsal bitti. Daha önce harcadığım iki hafta ve yeni tasarım için Elet'in harcadığı zaman sonunda artık elektrikli motoru, süspansiyonu ve gövdeyi bir arada tutabilecek olan mafsal hazır ve gövdeye bağlandı. Bu tabii ki son montaj değil. Daha yapmam gereken birkaç işlem var. Artık bir an önce motoru toplamak için sabırsızlanıyorum. Şimdi ben motoru indiriyorum. Eve gidip toplamaya başlıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.